Seni, anlatabilmek seni, iyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek, namussuza, halden bilmeze, kahpe yalana. Art arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım. Kaç leylim bahar. Hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni, bağırabilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına, düşmüş bir kibrit çöpüne, yitirmiş tılsımını ilk sevmelerim, yitirmiş öpücükleri, payı yok, apansız inen akşamdan, bir kadeh, bir cigara dalına gidene, seni, anlatabilsem seni. Yokluğun, cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, üşüyorum, kapama gözlerini.